Sevgili dostlar merhaba. Bu videoda seks düeti diyeceğiz. Bu nasıl bir düet? Bu partnerbasyon dediğimiz tekniğin çiftler arasında nasıl kullanılacağına yönelik bilgiler içeren bir video olacak. Partnerbasyona, çiftlerin birbirine mastürbasyon yaptırdığı bu fanteziye diğer adıyla partnerbasyon diyoruz. Bu konuyu da psikoterapist Doktor Cem Keçe ile birlikte konuşacağız. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Partnerbasyon aslında bu mastürbasyonun biraz uyarlanmış, modifiye edilmiş bir hali. Nedir partnerbasyon ve buna bir düet seks mi diyeceğiz?
Cinsel Sağlık Dernekleri Federasyonu'nun bir markasıdır partnerbasyon. Marka dememizin sebebi şu, bu ismi biz koyduk. Çünkü e, mastürbasyonun bir başka versiyonu. Çünkü mastürbasyon bireysel bir eylemdir. Ona solo seks diyoruz. Mastürbasyon kişinin kendi zevk yolunu keşfetmesidir. Ve bu keşif, e, değişik videolarda biz bunu işlediğimiz için e, partnerbasyondan ayrılması gerekir. Partnerbasyon ise partnerin yaptığı mastürbasyondur. Bir erkek de bir kadına partnerbasyon yapabilir, bir kadın da bir erkeğe partnerbasyon yapabilir. Bu da dual seks dediğimiz durumdur. Düet seks dediğimiz durumdur. Ve gerçek seksin öncüllerinden biridir. Yani e, penis vajina birlikteliğine biz koit adını veriyoruz. Koitin bir alternatifidir. Ve partnerbasyon e, özellikle erkekler açısından çok değerlidir. Bunun sebebi şu. Erkek cinselliği e, bir anlamda bazen sevişme üstüne, bazen de boşalıp rahatlama üstüne bir denkleme zorlar erkeği. Ve erkekler sevişmek istemediğinde, boşalıp rahatlamak istediklerinde mastürbasyona yönelirlerse, yani Elizabeth'le takılırlarsa kadın e, faktöründen uzaklaşıyorlar. Partnerlerinden uzaklaşıyorlar. O nedenle biz ne yapıyoruz? Partnerbasyonu ortaya atarak erkekleri bu Elizabeth'in tuzağından kurtarmaya çalışıyoruz. Tabii ki partnerbasyon kadın cinselliğinde de çok önemli. Niçin önemli? Çünkü kadınlar ön sevişme dediğimiz evrede partnerbasyon ile ilk orgazmlarını yaşarlarsa penis vajina birlikteliğinde de ikinci, üçüncü orgazmlarını çok daha keyifli yaşıyorlar. Ve bu da aslında kadınlara çok daha büyük bir armağan. Ve üçüncü ve en önemli kural da şu. Erkek her şeyi penisiyle yapma takıntısına kapıldığında penisiyle başarısızlık problemi yaşıyor. Erken boşalma, geç boşalma ya da ereksiyon kaybı gibi. Ama partnerbasyon erkeğin her zaman cebinde. O gün penisin keyfi olmayabilir, o gün erken boşalabilir, o gün sertliğini de kaybedebilir. Ama ben partnerbasyon yaparak eşimi tatmin edebilirim inancı erkeği ne yapıyor? Rahatlatıyor ve bu riskli durumlardan da koruyor.
Bu bir de çiftlerin birbirine dokunmasını, temas etmesini de aslında mümkün kılıyor ve bu anlamda da ilişkiye ve cinsel yaşama bir herhalde artısı da olacaktır bunun.
E tabii ki. Çünkü niye? E, seksi sadece penis vajina birlikteliği gibi görmemek gerekiyor. Seks temastır.
Bütün temas biçimlerini içerir. Ruhsal teması, zihinsel teması, duygusal teması, fiziksel temas ve enerjisel teması içerir. O yüzden teması keyifli hale getiren her türlü detaydan birisi de partnerbasyondur. Ve bu aslında dediğim gibi iki insanın bedeninin sesini açarak keyfini ve o keyifli sesleri dinleme şeklidir.
Bu partnerbasyonu biraz daha böyle keyifli bir ritüele çevirecek olsa izleyicilerimiz neler yapabilirler? Örneğin bunu bir masajla bütünleştirebilirler mi? Bunu tantrik bir deneyime çevirebilirler mi? Biraz daha bunu açıkçası duyuları da işin içine katarak nasıl kullanabilirler?
Şöyle, cinsellik beş evreden oluşuyor. Bununla ilgili videolarımızı izlesinler bu videonun ardından seyircilerimiz. Öncelikle bir şehvet aşaması var. Burada cinsel istek ve cinsel arzu oluşuyor. İkincisi uyarılma aşaması var. Burada kadınların klitorisi, erkeklerin penisi sertleşiyor. Kadınların vajinasında bir ıslanma meydana geliyor. Üçüncü evre penis vajina birlikteliği dediğimiz evre. Buna koit evresi diyoruz. Ve bu evre aslında plato olarak da isimlendiriliyor. Bu evrenin sonunda kadın birden fazla orgazm olabilirken erkek bir kere orgazm oluyor. O da dördüncü evreyi oluşturuyor. Beşinci ve son evre ise çözülme dediğimiz cinsel tatmin ve cinsel doyum evresidir. Ve bu beşli evrelendirmeye göre biz partnerbasyonu öneriyoruz. O nedenle bir kadının vulvasına, klitorisine hemen dokunulmaz. İşte kadına genel anlamda bir erotik masaj yapıldığında, kadının vajinası ıslanana, klitorisi sertleşene kadar bu masaja devam edildiğinde, kadın uyarılmasını artık tam ve güçlü bir şekilde yaşamaya başladığında, penis vajina birlikteliğinin başladığı aşama olan plato aşamasında, koit aşamasında partnerbasyona başlanabilir. İşte bu kadın için bunu orgazmik bir deneyime dönüştürür. Erkeklerde ise yine aynı şekilde erkeğin biraz görsel uyaranlarla şehvetlenmesi, daha sonra penisi erekte olduktan sonra erkeğe dokunulmasına fayda var. Kadınla erkek arasında şöyle bir fark var. Erkeğin penisi ampul gibi hemen yanıyor. O yüzden istek ve uyarılma erkekte çok hızlı olabilir. Kadının e, vulvası, klitorisi ise kalorifer peteği gibi yavaş yavaş ısınıyor ama yavaş soğuyor. O yüzden kadınların erotik masaja daha fazla ihtiyacı var. Erkeklerin ise biraz uyarılmaya ve kışkırtılmaya ihtiyacı var. Ama ampulü yaktığınızda, peteği ısıttığınızda partnerbasyona başlanabilir.
Evet. Partnerbasyonun dezavantajları var mıdır?
Aslında hiçbir dezavantajı yok. Çünkü partnerbasyon asla koitin yerine geçmez. Partnerbasyon aslında çifti birbirine yakınlaştırır. Ama mastürbasyon öyle değil.
İşin kolayına kaçmasını sağlıyor.
Tabii mastürbasyon çok tehlikeli. Özellikle biz bu konuyla ilgili çok video çektik. Erkek cinselliği haz ve emek üstüne kuruludur. Emeğin az, hazın çok olduğu durumlar erkekler için nedir? Tercih edilen bir durumdur. E, mastürbasyonda emek çok azdır, alınan haz da pornoya göre artar. O nedenle erkek mastürbasyona yöneldi mi partnerinden soğur. Ama erkeğin boşalma ihtiyacı varsa eşinden bunu talep eder ve eşi ona mastürbasyon yani partnerbasyon yaparsa O erkek partneriyle daha yakın olur. Ve kadın da e, kocasından uzaklaşmaz, e, erkek de karısından uzaklaşmaz. Aile bütünlüğü açısından da partnerbasyon faydalıdır. Asla zararı yok. Çok faydası olan bir eylem.
Bir suçluluk hissi de getirmez dolayısıyla böyle bir tabloda.
Kesinlikle.
Hocam siz her konuda bir slogan buluyorsunuz. Bununla alakalı bir sloganınız var mı?
Şöyle, partnerbasyon daha zevkli hale getirilebilir. Partnerbasyona oral seks eklenebilir mesela.
Evet.
Partnerbasyonla oral seks birleştiğinde muhteşem olur. O yüzden bizim sloganımız şu: bir el atıverin, bir dil atıverin.
Bu güzeldi gerçekten. Peki partnerbasyonun kardeşleri var mı? Partnerbasyonu biraz daha özellikle cinsel yaşamı renklendirebilmek için farklı argümanlarla nasıl besleriz?
Aslında bizim kanalımızda bir video daha var. Alternatif orgazm teknikleri diye. O videoyu izleyenler aslında bizim ne demek istediğimizi çok iyi anlıyorlar. Çünkü partnerbasyon alternatif orgazm tekniğidir. Ama tek alternatif orgazm tekniği değildir. Partnerbasyona ek olarak seks oyuncakları, vibratörler kullanılabilir. Partnerbasyona ek olarak oral seks kullanılabilir. Partnerbasyona ek olarak tantra masajı kullanılabilir. Partnerbasyona ek olarak harem ağası tekniği uygulanabilir. Partnerbasyona ek olarak muzo tekniği kullanılabilir. Şimdi pek çok dinleyicimiz bunlar nedir diye merak da edebilir. Ee, bizim e, YouTube kanalımızda bunun linkini de paylaşırız. Pusula Yayın Evi'nde aslında çıkan kitaplarımız var. Kadın orgazmı ile ilgili kitaplarımız var. O kitapları alırlarsa bu dediğim tekniklerin detaylarını da o kitaplardan öğrenebilirler. Ama partnerbasyon tek değil, kardeşleri var ve bütün bu kardeşleriyle birlikte penis vajina birlikteliğine bir alternatif oluşturması hasebiyle de çok değerli. Ve biz ne yapıyoruz? Penis vajina birlikteliğini tek ve e, mutlak haz kaynağı olmaktan çıkarttığımızda o zaman onunla ilgili disfonksiyon dediğimiz işlev bozukluğu yaşamaktan da kendimizi koruyoruz. Yani partnerbasyon aynı zamanda cinsel işlev bozukluklarının oluşmasını önleyici bir aşı gibi de düşünülebilir.
Ve diğer tüm cinsel aktivitelerde olduğu gibi partnerbasyona partneri zorlamak da kesinlikle yanlış olacaktır.
Zaten hiç kimse hiçbir şeye partnerini zorlayamaz. Çünkü bu hukuken suç, aynı zamanda da dediğim gibi insanların birbirlerinden uzaklaşmasında çok önemli bir vesiledir.
Teşekkür ederiz hocam. Evet sevgili dostlar, farklı bir kavramı cised tarafından, Cem Keçe tarafından Türkiye'de ilk kez konuşulan bir kavramı bu videoda tartıştık. Partnerbasyonu, bir düet seksi konuştuk. Bunun ilişkilerimize olan etkilerini, olumlu anlamda katkılarını konuştuk. Bunun da bir alternatif orgazm ve alternatif seks tekniği olduğunu bu videoda paylaştık. Lütfen görüşlerinizi, fikirlerinizi sizler de paylaşın bizimle. Görüşmek dileğiyle.